Oo, güzel bir şeye benziyor. Suya göre hızları akıntı verilmemiş X, Y, Z yönlerinde. Bunlar hız değil, yönlerinde. Karşıya aynı noktaya çıkacak. Aynı noktaya nasıl çıkacak ya? Yani şimdi aynı noktaya nasıl çıkacak? Şimdi mesela yani Z var, X, Y var. Şimdi Z böyle olsa akıntıyı eklesem burada çıktı. Demek ki abi Y de çıkacak orada. Yalnız Y'nin buraya çıkması için bak akıntı şu ya. Y'nin şöyle bir şey olup akıntıyı eklediğim zaman böyle çıkması gerekir. Aynı mantıkla kafada X'in de küçük olması lazım ki akıntı kadar ekleyince böyle gitsin. Anlaşıldı mı cümle? Yani aynı yere çıkmaları için Z'nin hızının büyük, Y'nin küçük, X'in daha küçük olması lazım. X, Y, Z eşit olsa olmaz, çıkamazlar. Karşıya o zaman Z önce çıktı. Evet. Bu da güzeldi. Üçünü aynı akıntı ekleyeceğim çünkü. Tamam mı?